Meslektaşı Gökhan Alkan'la aşk yaşayan oyuncu Nesrin Cavadzade önceki gün Bebek'te görüntülendi. Geçtiğimiz günlerde Alkan'la aile arasında gerçekleşen bir törenle nişanlanan Cavadzade, muhabirlerin konuyla ilgili sorularını yanıtladı. 39 yaşındaki ünlü oyuncu, "Biz de gazetelerden okuyoruz detayları. Söz ve nişan gerçekleşti. Çok sevdiğim arkadaşlarımız da vardı. Benim için de sürpriz oldu. İnsanlar yangınlarla boğuşurken bu konuları konuşmak beni üzüyor. Benim yaşadığım tüm sevinçlerin üzerinde bir gölge var şu anda. Çok mutsuzum. Böyle bir süreçte düğün konuşmayalım" ifadelerini kullandı.
Bağırmışım. <laughs>
Ama yani bir nişan gerçekleşti herhalde. Nişan mı, söz mü diyelim?
Evet. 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 Nişan söz gerçekleşti.
Nasıl, aile arasında mı oldu yoksa arkadaşlarınız arasında mı?
Aile arasında oldu. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız da vardı. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sürpriz oldu sizin için de herhalde.
Sayılır. <laughs>
Herhangi bir organizasyon yaptınız mı Gökhan Bey?
Evet, yapmıştı. Zaten yaz.
Cavadzade muhabirlerin "Çocuk istiyor musunuz? Sevgiliniz Gökhan Bey bu duruma ne diyor?" sorusuna ise "İnşallah, düşünüyoruz. O da çok istiyor" şeklinde yanıt verdi. Birlikte rol aldıkları diziyle aşkları başlayan ikili Datça'da evliliğe ilk adımı atmıştı. Alkan yaklaşık bir yıldır aşk yaşadığı Cavadzade'ye aile arasında yapacağı sürpriz evlilik teklifi için özel bir masa hazırlatmıştı. Tekneyle sevgilisiyle denizden gelen çift sahil kenarında yapılan hazırlıkları kontrol etmişti. Gökhan Alkan daha sonra aile arasındaki yemekte Nesrin Cavadzade'ye evlenme teklifi etmişti. Büyük bir mutluluk yaşayan Cavadzade ise Alkan'a evet yanıtını vermişti.
Aşkım, ödül töreni geç.